Merhaba arkadaşlar. E, dondurmak için e, buzluğa koyduğum pizzalarım donmuşlar. Şimdi onları size göstermek istiyorum. Bakın, yağlı kağıt üzerine iki tane tepsiye koyduğum halde hiçbir sıkıntı olmadan birlikte dondurmuş oldum. Altlarında da yine ka- yağlı kağıt var. Bir tanesi de burada, bu tepside. Bu da buradan çıkartacağım. E, ve streçle şöyle alayım. Şöyle streçle güzelce paketleyeceğim arkadaşlar. Tekrar dondurucuya kaldıracağım hemen. Dilediğimiz zaman çıkartıp hemen kızarttığımızda pizzamız hazır olacak. Siz de böyle evinizde müsait bir zamanınızda böyle fazlaca hazırlayıp dolabınıza atabilirsiniz. Çocuklar için veya hafta sonu toplantılarınız için pratik bir şekilde elinizde hazır olur. Ben bugün dört beze olarak çalışmıştım. Birini akşam pişirdim, yedik. E, üç tanesini de bakın tepsi bayağı böyle bir kırk santim gibi, kırk beş santim gibi bir tepsi. Bol malzemeli. Evde olan ne varsa dilerseniz istediğiniz her şeyi katabilirsiniz. Bereketli bir şekilde temiz temiz ne olduğunu, ne, içinde ne kullandıklarını bilerek hamurunu, her şeyini kendiniz yaparak hazırlarsanız çok daha leziz, çok daha bereketli olur arkadaşlar. Hepimizin mutfağından, bereket yuvasından huzur eksik olmasın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar, sevgiler. Pizzaları güzelce streç filmle sardım arkadaşlar. Altında yağlı kağıdını çıkarmadım fırına verirken tekrar kolaylık olması için. Böyle güzelce paketledim. Şimdi tekrar buzluğa koyacağım. Ee, yiyeceğimiz zaman çıkartacağız. bir iki dakika hafif biraz sertliği gidene kadar. Ondan sonra yüz seksen iki yüz derece fırın ısısında pişirip tüketeceğiz. Sizlerin de ellerinize, emeklerinize sağlık olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiler.
Şimdi sosu güzelce yaydım arkadaşlar. İlk önce altına yine kaşardan biraz ilave ediyorum. Üst katına da yapacağız haliyle ama alt katmanında da olduğunda daha da lezzetli oluyor. Şimdi burası iki tepsilik olacağı için orantılı bir şekilde ayırarak yerleştirme yapıyorum. dört tane beze yapmıştım. Onun için tüm malzemelerimi dört eşit parçaya bölerek yerleştireceğim arkadaşlar. Mısırdan da yine şöyle bir avuç kadar serpiştireyim. Burası da dört kutu. Hepsine pay etmiş olacağım. Evde yapılan her şey her zaman daha lezzetlidir, daha bereketlidir. O sebeple canımız istediğimiz her şeyi kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorsanız bile şu anda internette her şeyi fazlasıyla çeşit çeşit hanımlarımız yapıp paylaşıyorlar. Benim de tabii bilmediğim şeyler var. Onları oradan bakıp öğreniyorum. Şimdi yine mantarı da böyle serpiştire serpiştire her yerine Anne usulü çocuklarımıza dışarıda çok fazla bir şey yedirmeden büyüttük. Pizza da olsun, lahmacun da olsun, hamburger de olsun elimizden geldiğince yaparak onları yedirerek öyle büyüttük arkadaşlar. Sizler de çok fazla hazır şeyleri tevessül etmeden kendiniz en güzelini, en iyisini yaparak bereketli bir şekilde evlerinizde tüketebilirsiniz. Şimdi en üst katına tekrar yine kaşarımızdan serpiştireceğiz. Her tarafına gelecek şekilde. Bu birinci katımız bitti arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen dondurucuya vereceğim. Dondurucuda diğerini yapana kadar o zaten biraz soğumuş olacak ama tekrar yer kaplamasın diye bakın şöyle üzerine koyup ikinciyi de yine buradan devam edebilirim. Ayrı bir tepsi de olabilir ama dondurucuda fazla yer kaplamasın diye böyle üst üste de bırakabiliriz.